Şöyle bir vereyim Erdinç. Her şeyi üst üste koydum valla.
Olsun, önemli değil.
Esra temizliği yaptı bugün. Temizlik işi Esra'daydı. Ben de etrafı topladım.
Şunları şuraya koyuyoruz babacığım, bak dikkat et.
Yemeklerimiz vardı. Erdinç aradı ki Huriş hadi kızartma yap, çay demle. Ula Göleti'nin oraya gidelim, göl kenarına dedi. Ben işten gelince yemeği orada yerim. Çay demleriz, kahvaltı gibi böyle yarı yapalım dedi. Yemekler dolapta artık kaldırdık. Yemek yapmıştım. Ondan sonra kahvaltılıkları aldık doğru göle.
Ver ben onları çıkarayım.
Heh, sen bunları çıkar gülüm. Domates soslu kızartma yaptım. Şu marul Erdinç. Köftemiz vardı böyle, onları sıktım. Göl kenarı çok güzel. Hele akşamleyin çok güzel oluyor. Hem manzara çok güzel, serinliği çok güzel.
Şöyle bardaklarımızı da koyalım. Zeytin, ha peyniri çıkartmadım.
Değişik bir şey olsun ya.
Bak helvayı da getirdim.
Güzel.
Şöyle peynir, her şeyi dilimledim hazır. Domates salatalı her şeyi dilimledim. İyi oldu. Erdinç, çatalları sen çıkartıver. Ses geldi de arka masaya baktım. Bayağı bir aile var yani akşam yemeği için gelen. Şimdi bunda ne var biliyor musun? Bir tane tabak var mı fazla? Üzüm de yıkadım. Çok güzel oluyor böyle kahvaltıda yanında koymaya. Hem siyah üzüm çekirdeksiz böyle kırmızımsı gibi. Hem de böyle sarı üzüm.
Dursun yeter. Dursun.
Böyle yemeklerin yanına, kahvaltının yanına koymayı çok severim üzüm yazın. Başka var mı? Zeytine falan servis kaşığı koyalım. Hava o kadar güzel ki arkadaşlar.
Üşüdüm. <laughs>
Üşünecek değil de sen herhalde temizlik yaptın, duş aldın filan derken üşüdün anne. Biraz uzun giyinseydin keşke.
Bunlar kalsın.
Bir şey olmaz.
Hadi şunu şuraya koyayım.
Büyük evet.
Zeytin evet şuraya koyayım. Tamam. Çaylarımızı koyalım mı?
Ver ben koyayım onu. Evdeki sararlar buraya geldi herhalde.
Evet, bizim balkondaki arılar buraya geldi.
Ya peşimizi bırak.
Peşimizi bırakmıyor arılar arkadaşlar. Balkonda da yuvası olan arılar var. Burada da uçuşuyor.
Babacığım.
Soframız da güzel görünüyor. Çok severiz böyle akşamleyin kahvaltısını, hele böyle doğada olunca. Manzaramızı da size göstereyim mi şöyle? Bakar mısınız manzaramıza? Böyle akşamleyin harika. Çok güzel.
Esra yumuşak vereyim sana. Şunlar da sizin.
Haydi bakalım. Evet evet, önce evdeki ekmeklerimizden getirdik değerlendirelim diye tabii.
Şunlar kırıkları bitirelim önce istersen.
Ekmeklerimiz hiç müsrif olmasın.
Kırıklarımızı bitirelim önce.
Erdiş ne iyi ettin.
İyi oldu.
Biz iş işlemekten hiç böyle bir fikir yoktu. Erdiş bizi bir gazladı. Hadi hazırlayın piknik sepetini gidelim dedi.
Bardak verir misin babacığım oradan?
Biz çok iyi oldu ama. Vallahi çok iyi oldu. Hem Esra'nın yorgunluğuna iyi oldu.
Öbür taraftan.
Haydi bakalım.
Afiyet olsun hepinize.
Evet, afiyet olsun.
Bir tane babacığım, bir tane.
Şöyle kızartmamı tabağa aldım. Ve süzme yoğurt üzerine. Egeli olup da ya da Aydınlı olup da yemeğe böyle yoğurt dökmeyen de ne bileyim. Bütün çoğu zeytinyağlı yemeklerin üzerine biz özellikle yazın yoğurtla böyle yemeği çok severiz. Bu kahvaltıda da böyle yani. Ya da ben böyle seviyorum diyeyim. Şu bazlamadan da alayım. Haydi bakalım şu güzel manzaraya karşı. Bir de şöyle bandırıp yenmez mi? Mis. Ye kuzu. Böyle bir misafirimiz geldi.
Ekmek var mı?
Açmış arkadaşlar, nasıl güzel ekmek yiyor. Yoğurdu bandırıp veriyor Esra. Kaç dakikadır yiyor. Onu doyurana kadar uğraşacağız. Al çocuğum. Ay kuzum. Ay. Çok mu acıktın sen çocuğum?
Al.
Ablam beslesin seni.
Ay orada arkada bak yavru şey beyaz o.
Evet, kedi de çok güzel. Kedi yemedi ama değil mi sanki?
Yedi.
Yedi mi?
2-3 lokma falan yedi o da.
Bahçede de bir tane kedimiz oldu. Daha doğrusu enik böyle yavru, anne yavrulamış. Arada böyle geliyor.
Ne sinir oldun sen? Arıya mı sinir oldun?
Bahçeye mama koyuyoruz, su koyuyoruz. Şimdi onları besliyoruz aşağıda. Bir bakıyoruz yok, bazen dolaşıyorlar. Bir bakıyoruz gelmiş oluyorlar. Gelirken mamasını, suyunu koyduk.
Ama yerde
Öyle geldik onların da.
İnsan elinden mi yiyecek? Çocuğum bunu yiyemezsin ben.
Vallahi mutluluk veriyor böyle doyurmak bunları.
Olmaz. Bu şey oldu.
Heh, temiz ver ablası.
Böyle.
Fazla bandırma, fazla bandırma.
Evet. O zaman düşüyor.
Korkma. <laughs>
Sinek, arı geliyor anneciğim.
Sen arıya mı rahatsız oldun? Ha? Bak arkasında burada duruyor.
Evet, arı geliyor. Işıklar da şöyle yandı bakın. Ara ara ışıklar var. Karanlık olmaması için ışıklar yandı.
Gel. Gel. Arıyla uğraşma. Gel. Al. Ha. Arıya bakınıyor arkadan ya.
Korkma sen. Güzel çocuk.
Vereyim mi bir tane daha? Bak hadi son lokma.
Ver ver. Doyana kadar ver ablası onu. Kendi gidene kadar. Erdiş doydun mu?
Arkadan.
Çok güzeldi ya.
Helva yiyeceğim ben.
Gel.
Ekmekle biraz.
Gel sen de gel. Gel.
Çok severim çayla.
Gel.
Arkada bak, arkada.
Gel.
Kızartmamız da bir güzel olmuş arkadaşlar.
Gel.
Süzme yoğurtla.
Sesin oradan çıkıyor. Gel yanıma.
Esra da diyor ki anne niye soğan almadın? Kuru soğan çok severiz biz kızartmanın yanında.
Tamam gel.
Unutmuşum.
Gel arkadaş.
O köpeğe mi hırlıyor o?
Bak pisicik. Bak küçücük
Gel.
Ufacık başında.
Gel.
başıyla.
O da yiyecek ama gelemiyor. Köpekten korkuyor.
Kalk ver Esra sen de.
Esra'cığım kalk da ver. Heh. Kaçtı. Bak çocuğum yesene sen de.
Arkanda arkanda.
Koş. Heh. Bak hem yiyeceksin hem korkuyorsun gelmiyorsun. Bak ürkek.
Korkma canım. Ye.
Köpekten korkuyor çocuğum.
Bu sana bir şey yapamaz anne.
Ye çocuğum. Bak biraz önceki kedişko yedi. Kenara attığımız ekmeğe koyduğumuz. Bak hırlıyor küçücük başıyla köpeğe. Kız.
Gel. <laughs>
Bak biraz öncekiler yedi ne güzel ekmeği. Sen niye yemiyorsun? Kedilere de verdik biraz önce, güzel yedi. Ha, doydu herhalde.
Dur şu lokmayı da verem de ondan sonra.
Ha, ver çocuğum. Akşam karanlığı olmadan biraz sizi şöyle dolaştırayım. Çok güzel bir piknik yeri. Önce de gelmiştik, önce de çekmiştik diye hatırlıyorum gölün etrafını. Şurası mesela trambolin. Çocuklar orada güzel eğlenmeyi seviyor gündüzleri. Şu an akşamleyin olduğu için pek çocuk yok. Ya da o tarafa giden yok şu an. Şöyle indireyim sizi şuradan. Tam böyle oturulacak saat. Çok güzel bir saat şu an. Hani böyle ne sıcak ne soğuk, mevsimde öyle olur ya. Öyle bir hava şu an. Akşam karanlığı olmadan saat böyle serince çok güzel. Şöyle bakın. Şuradan inip izleyebileceğiniz bir yer var. Şuradan gidelim beraber. Suyun rengini görüyor musunuz? Çok güzel. Şöyle balık tutan bir kardeşimiz var o tarafta. Şöyle bakın. Gün batımı. Aynı iskele gibi şurada da var bir tane. Burada bir tane, iki tane böyle hani seyretmesi için insanlarımızın çok güzel. Ki buralar işte biz üzüldüğümüz zaman su yok dediğimizde buralar hep toprak üstündeydi iskeleler. Su o kadar çekilmişti ki geçen yıl. Bu sene çok güzel ama. Bakın güzelliği. Çok güzel. Işıklar da ne güzel görünüyor bakın. Ormanın içinde. Piknik yaptığımız yer. Ha bak. Ben kaç gündür şey diyordum arkadaşlar. Hayıt çiçeği, hayıt tohumu toplayalım diyordum. Burada varmış. Toplayalım bari. Bunun çayı çok iyiymiş. Bakın. Oh mis gibi. Biraz sonra toplayalım bari. Poşet getireyim.
Birçok arkadaş bilir mi bilmiyorum ama hayıt. Çiçeklerinden böyle çay yapılıp içiliyormuş. İyi deniliyor. Toplayayım biraz. Şurada var, birazcık şurada var. Diğerleri kurumuş ama. Kaç gündür Erdinç'e diyordum. Hani çıkamıyorum her zaman. Burada olduğunu bilmiyordum. Toplayalım. Şöyle gidelim. Ne kadar güzel bir saat. Şöyle üstten mi gidelim? Üstten gidelim. Hem ben yediklerimi birazcık eriteyim çünkü kızartmayla, yoğurtla, ekmekle bayağı yedim. Eriteyim çünkü gidince şimdi helvayla, ekmekle çay içeceğim. Ne kadar güzel görünüyor manzara. Burada da varmış bakın. Hayıt çiçekleri. Şuradan bir de göstereyim manzarayı size bakın. Ama ne söyleyeceğim biliyor musunuz? Sular yine çekmiş. Yine çekmiş çünkü su çok. Ama şuralar suydu. Gene de çekmiş yani. Yürüyerek şöyle tam gölün kenarına geldim. Tam göl kenarına sandalyelerini koyan insanlarımız da ne güzel şu an akşam serinliğinin keyfini çıkarıyorlar. Çok huzur verici bir saat şu an. Çok güzel. Esinti de başladı böyle serin serin. Harika bir zaman. Hah, Esra da geliyor. Annem, doydun mu? Ha? Ben şimdi gideceğim daha çayla helva ekmek yiyeceğim. <laughs> Sen yemiyor musun? Allah çok yedik ya. Diyorum en azından bir yediğimi eriteyim. Kızartmayla yoğurtla dedim. Dünya yedim. Yoruldum bugün ama akşamleyin dinlenmesi iyi oldu değil mi?
Hı hı.
Esra temizliğe bir girdi mi kendini unutuyor arkadaşlar. Her şeyi çekiyor. Mesela sürekli arada cam siliyor, yerleri siliyor. Sıkıntıdan.
Camlar 2 haftada bir silinir ya. Camlar 2 haftada bir silinir.
Sen 2 haftayı bulmuyor. Sen haftayı da bulmuyor gibi geliyor bana cam silme.
O kadar da değil ya.
Ay sürekli cam sil. Ben ne zaman görsem cam siliyorsun temizlik yaparken. Kızım diyorum hani yapma, kendini yoruyor. Ama iyi oldu. İşimizi de yaptık. Oh.
Vallahi. Esra sanki su çekmiş mi? Böyle burası var ya, bu kadar inmiyorduk biz yazın geldiğimizde. Yani daha yazın girişinde.
Zaten belli, baksana şuraya kadar.
Evet. Çekmiş yine. Hani çok su diyorduk ama biraz çekmiş yine.
Aynen.
Tamam iskele suyun içinde ama buralar bak şuraya kadar çıkıyordu su sanki. Tabii burası böyle görünmüyordu.
Ya şuraya kadar geliyordu işte.
Evet. Çekmiş biraz. Mesela o tepeler görünmüyordu. Gene çekmiş yani.
Hmm.
Ama gene de şükür suyumuz var. Bu sene göl suyu iyi.
Yangın zaman çok oldu ya zaten.
Evet.
O yüzden.
Yangın zamanında da çok gidiyor. Su taşıyorlar ya buradan da.
Hmm.
Gidelim de sıcacık çayımızı içelim biraz daha, olur mu?
Ne yapıyorsun?
Hayıt çiçeği topluyorum anneciğim. Yıkayacağım bunu şimdi. Ondan sonra kurutmadan da taze de yapacağım. Kurursa kuru olarak yaparım. Çayını demleyeceğim çocuğum. İyi deniliyor. Okudum çünkü internetten de.
Hı hı.
Koparamadım. Heh. Biraz şöyle bir avuç baksana.
Bakayım. Hı.
Biz eskiden anneciğim bak çocukken daha doğrusu karnı ağrıdı mı bir insanın ya da çocukların karın ağrısı çok olurdu.
Hala da oldu.
Karın ağrısı olduğu zaman ne yapılıyordu biliyor musun? İlaç içilmiyordu. Bu hayıttan hamur yapıyordu büyüklerimiz, böyle sıcacık karnına koyuluyordu, karnının üzerine şuraya göbeğin üstüne. Bu iyi ediyordu biliyor musun? Öyle hemen ilaca sarılmıyorduk. Yani doğadaki bu otlardan şifa yapılıyordu hep. İlaç yapılıyordu. Ben çok hatırlıyorum mesela annemin göbeğime böyle karnıma bu hayıttan hamur yaptığını hatırlarım. Hı. Tamam yeter çocuğum. Hava bayağı karardı Esra. Biz dolaşıp gelene kadar göl kenarına. Işıklar çok güzel görünüyor değil mi?
Hı.
Evet. Ne iyi oldu. Babamın plan yapması bugün bize çok iyi geldi.
Vallahi öyle.
Seni biraz yalnız bıraktık ama bak. Hani hayıt toplayıver diyordum ya çiçeği. Varmış, topladım tazecik. İyi oldu. Dur çocuğum. Şunu da yerleştireyim anneciğim. Bunu bir tabağa alayım, yıkayayım biraz sonra. Gelir gelmez sepettekileri yerleştirdik, bulaşıkları makinaya. Hayıt otu çiçeklerimi de çıkartayım. Yıkanacak bunlar. Şuraya ayırayım. İşlerimizi bitirdik. Bir de Biz gölün oradayken komşum aradı. Komşum dedi, o kadar yorgunum ki dedi, çalışıyor çünkü arkadaşım. Bir şeyler hani vermek istiyorum ama gel dedi, sen hem al git hem dedi bir sohbetleriz. Biz de dedik ki Ula göletini o zaman dedi bahçeye koyacağım masanın üstüne, oradan al geç komşum. Bakın neler koymuş, size de göstereyim. Semizotu çok severim. Seviyor musun dedim, çok severim. Siz de pazardan alıyorsunuz dedi. Paylaşalım dedi. Bakın böyle kabak koymuş. Domates koymuş böyle, bakın taze taze. Bakın. Böyle salatalıklardan koymuş. Tazecik inanın biberlerden koymuş. Şimdi onları da yerleştireceğim. Bir bunlar kaldı. Allah razı olsun. Şu hayıt çiçeğiyle birlikte bir onlar kaldı ama öncesinde ne yapacağım artık? Kahve demledim. Filtre kahve. Erdiş de çok seviyor filtre kahveyi. Ben de seviyorum. Türk kahvesini de seviyoruz ama bugün dedi Huriş dedi filtre kahve yap. Bu kahve makinesinde Ebru'lar getirdi gelirken hediye. Hepsini koyayım. Esra'cığım içecek misin? İçmeyeceksin değil mi? Sen aramıyorsun. Biz birer fincan. Normalde seviyorsun ama bugün içesin yok herhalde. Ebru'lar getirdi bunu hediye. Normalde benim filtre kahve makinem yoktu. Anne dedi biz de çok seviyoruz.
Fişini çek ama.
Ha çekeyim çocuğum. Ondan sonra biz de içeriz gelince.
Aynen.
Siz de seviyorsunuz dedi. Böyle makine getirmişler gelirken sağ olsun çocuklarımız. Şimdi karı koca balkonda artık kahve içmeye geçeceğiz. Oturalım artık biz de dinlenelim. Bugünü de bitirdik bu şekilde. Her zaman gibi sizlere Allah'a emanet ediyorum artık. Burada bitirelim videomuzu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.